Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Analig serimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda yeni sezon formalarımız tanıştı ve Real Madrid ile maçımız olmuştu ve kupayı kazanmıştık Real Madrid'e mağlup olmamıza rağmen. Analig serimiz şu anda çok izlenmiyor ama ama bir gün çok izlenecek. Evet. O bir gün hemen gelsin istiyoruz ve sizlerin destekleri sayesinde videoyu beğenerek bunun hemen gerçekleşmesine yardımcı olabilirsiniz gençler. Şimdi Analig serimizde bugün yeni Süper Lig'in açılış mücadelesini yapacağız ve bugün Beşiktaş ile maçımız var. Bir önceki videomuzda transfer istekleri, transferler falan yapmıştık. Şimdi ise bizim Castillejo'ya istek gelmiş. Castillejo şu anda bakalım düşüşteymiş ya. Castillejo'ya on dört milyon euro vermişler. Biraz bir yeniden görüşme yap dersek ne derler ki acaba? Yok ya, Castillejo'yu ben şey yapalım hocam. Yeniden görüşme yap diyelim. Çünkü adam şöyle on altı milyon euroya kabul ederseniz çok güzel olur. Daha sonra başka istek gelmiş mi? Gelmemiş. Bizim çok ihtiyacımız var herkese. Oyuncu satmamız lazım. Transfer bütçesi için maaş bütçemizde şu anda sıkıntı yok. Sol bek falan önermiş. Zaman ileri al diyelim ve son iki maça git diyelim. Beşiktaş karşısında Süper Lig'in açılış mücadelesinde yeni sezona güzel başlamak için takımımızla konuşma yapıyoruz. Bir önceki sezon şampiyon olduk. Şimdi ise tekrardan şampiyonluk parolasıyla Süper Lig'e çıkıyoruz ve ilk maçımız Beşiktaş ile olacak. Haydi bakalım. Yeni sezona ilk formamızla gidiyoruz. Bu şu an üstümdeki, hemen şöyle göstereyim. Geçen sezonun forması, artık yeni sezon formamızı yaptık. O da şu anda şöyle artık ekranda gördüğünüz gibi formamız. Gündüz maçı yapmayalım tabii ki de, gece maçı olsun. Gündüz maçı olur mu ya? Maça başlıyoruz. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Igales. Igales orta olmadı. Navarro. Castillejo. Oraya değil lan. Savunmada dört kişi var. Rahat rahat verebileceği ama vermek istemedi. Çok iyi müdahale yerinde. Bu arada S P Football Life yirmi altı çıkacak yakında. Kadrolarımız sıfırlanabilir. Muhtemelen öyle olacak. Abello. Abello altyapıdan çıkan oyuncu değil mi? Ençuke. Ençuke koş. Ençuke. Navarro offside yok. Navarro attı golü. Rafael Navarro. Süper Lig'in ilk golü Navarro'dan geliyor. Navarro ile atıyoruz. Şöyle. Gyökeres'i alacağım. Gyökeres'i Tepeli Spor formasını giydireceğiz hocam. Size başkanlık vaadim. Gyökeres Tepeli Spor formasını giyecek. Bunu buraya yazın. Transfer dönemi açıldığında Gyökeres'i alacağım.
Hünkârım, Bahar'la Manisa'ya gidelim. Birlikte.
Abi gerçekten bak, burada X'i basıp adam peşinde koşup müdahale ediyor ya. Mükemmel bir şey ya. F C yirmi beş oynuyorum yok. U F L oynuyorum yok. İlla sen müdahale yapacaksın. Müdahaleyi yapın dediğimce de basınca da o tuşa, o pasa, o tuşa basınca da yanlış müdahale yapıyor. Castillejo. Gördüm Navarro'yu. Navarro iki oldu. Rafael Navarro iki sıfır. Süper Lig'in açılış golünde bak X'e basıyorum. Önceden hep start'a basardım, şimdi X'e basıyorum. Beşiktaş karşısında iki sıfır öndeyiz. Rafa Silva. Hatta Neymar'ı ben bir transfer listesini koyacağım. Makul teklifler yapmıştım. Semih Kılıçsoy çok güzel döndü. Kaleci Okoye. Helal sana. Ejuke. Neymar. Ah be, nasıl geçmedi? İlk yarı iki sıfır. Direkt ikinci yarıya girelim. İkinci yarıda bakalım neler olacak. Şu an ekran çok güzel gözüküyor ama diğer ekranda nasıl gözüküyor? Artık video kaydı alırken nasıl alacağım bilmiyorum. Evet. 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 Ah be, olmadı. Olsa çok güzel olacaktı. Üçü buluyorduk kesin. Raçişka. Joe Mario. Raçişka'ya doğru. Raçişka. İyi müdahale. İyi müdahale. Semih attı. Semih attı. Beşiktaş golü buldu. Partey. Werner. Encuke'ye doğru. Ejuke. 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 üç bir. Beşiktaş'ın umutlarını yıkıyoruz. Böyle yapınca niye şey olmuyor? Kollarım gidiyor. Şimdi gitmiyor neyse. Beşiktaş'ın umutlarını Ejuke yıkıyor. üç bir. Dakika seksen beş. seksen yediye kadar bir gol daha bulmazlarsa umutları tekrar oluşur. Mario doksan artı üç verildi son dakika ilave olarak. Tepeli Spor kendi evinde açılış mücadelesinde puan kaybetmiyor. üç puanı Beşiktaş karşısında alıyor. Artık aldı da diyebiliriz. Van de Berg geçmedi. Ve maç bitiyor. Maçı üç bir kazanıyoruz. Beşiktaş karşısında üç puanın da sahibi oluyoruz.
Süper Lig'in açılışı çok güzel başladık. Navarro da maçın adamı seçildi. İlk maçı Beşiktaş yenildi, Fener yenildi, Galatasaray'da yenmiş. Biz zaten geçen sezon Galatasaray'la yarış içindeydik. Aa, transfer dönemi zaten biz transfer dönemindeyiz. Ben neyin kafasını yaşıyorum? Geç hocam bunu. Biz zaten transfer dönemindeyiz. Görüşmeler, takımım Castillejo yükseltmişler. Şartları kabul et ve Castillejo'yu takıma yolladık. Neymar transfer politikası, transfer listesini gönder. Gyökeres bizim listelen oyuncularda var mıydı? Gyökeres'i kaç istiyorlar? otuz dokuz istiyorlar. Yapabiliriz. Yapabiliriz. Haydi bakalım. İleri diyelim. Neymar'ı satarsak başarılı olacağım. Neymar'ı satarsak yaparız. Ki Max de Will, Max de Will en iyi oyuncu ödülü almış. Aha, gruplar çekildi. Chelsea var grubumuzda. Üü. <laughs> Görüşmeler. Neymar istek mi geldi acaba? Ekdal'a istek gelmiş. Neymar'ı hocam bir Neymar'ı satmak istiyorum be. Neymar'ı satar mıyız? Ha, transfer bütçesinden karşılanacak. Ekdal gerek yok. Ekdal kalsın. Yani gerçekten Max de Will bizdeydi. O kadar yükselttik adamı, sonra sattık. Adam da tabii ki ne oldu? Yükseldi. Müsabaka bilgisi. Şimdi Şampiyonlar Ligi gruplarımıza bakıyoruz. Haydi bakalım. Chelsea, Atletico Madrid ve Nice. Diğerlerine de bakalım. Diğerlerine de bakalım. Bizden birileri var mı bakalım. Güzel gruba gitmişiz hocam. Biz D grubundayız. Fenerbahçe, Lyon, Anderlecht, Slavia Prag. Fenerbahçe'de Şampiyonlar Ligi'ne katılmış. Madrid, Arsenal, Celtic, Moskova, Sporting Lisbon, Roma, P S V, Brøndby, Napoli, Liverpool, Athletic Bilbao, Shakhtar Donetsk, Bayern Münih Panathinaikos, A Z Alkmaar, Galatasaray yok sanki. Dinamo Moskova, City, Benfica. Galatasaray elenmiş hocam o zaman. Çünkü Galatasaray ikinci sırada bitirdi ligi. Gruplara bakalım. Avrupa Ligi'nde Türk var mı? Galatasaray, Valencia, demek ki Ferencvaros. Bir de Beşiktaş, Atlanta, Pravi, Hibernian. Beşiktaş bu gruptan lider bile çıkar. Paris, Paris UEFA Avrupa Ligi'nde. Zamanı ileri al diyelim. İleri diyelim. Neymar'a istek gelirse Gyökeres'i kadromuza katacağız. Haydi bakalım. Neymar'ı satacağız. İstek gelmedi. Ben Şampiyonlar Ligi maçını yapmak istiyorum ya. Hatay maçını geçeceğim. Hatay maçını yenilirsek yenilelim. üç sıfır yendik Hatay'ı. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Mükemmel. Muah. Transfer sezonunun son günü. İstek gelmedi kimseye. Bir saat atla. Bu şartlar altında Gyökeres'i istek atamam. Hadi Neymar ya. Sapanora'ya istek gelmiş. yedi buçuk. Abi yedi buçuk ne ya? Bana on iki milyon on üç milyon euroluk teklif gelmesi lazım. Bir saat daha ileri atla diyelim. Bir şey oldu mu? Olmadı. Bir tek saat, bir saat daha. Hadi ya. Kime gel? Neymar'a gelsin. Sapanora'ya gelmiş bir daha. Hayır. Yani yedi milyon euro veriyorlar. Hiçbir işime yaramaz. Satsam ne yapacağım? Hadi. Hadi. Hadi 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 hadi. Hadi Neymar. Hadi Neymar. Okaye'ye gelmiş. yirmi bir milyon euro. Okaye'ye yirmi bir milyon euro gelmiş. Abi adamlar sekiz dokuz verdi. beşe mi kabul edeceğiz? Oka var kalecimiz. Okaye.
Takımımıza her şeyi çok kattın. Teşekkür ederiz. Okay'a yolladım.
Raul Jimenez ne yapıyor? İnanılmaz bir acemilik.
Şimdi görüşmeler. İstenen oyuncular. Gyökeres. Ya git şuradan. Az önce otuz dokuzdu ya. Az önce otuz dokuzdu ya. Az önce otuz dokuzdu ya.
Sikerim amına koyayım, siktir lan.
Az önce otuz dokuzdu abi ya. Ben bu kaleciyi boşuna mı sattım şimdi ya? Az önce abi nasıl olabilir böyle bir şey? Az önce otuz dokuzdu. Kiralık teklifi yapsam Gyökeres'e. Hayır ya. elli üç milyon euro istiyorlar. on milyona daha ihtiyacım var yani. O da olmaz. Kaleciden olduk durduk yere. Artık Şampiyonlar Ligi'nde ilk grup maçına çıkıyoruz. Grup kolay düşünülüyor ama sizin açınızdan. Gruptan kolayca çıkabilirmişiz. Aynen öyle. Neymar'la güzel bir röportaj verdik. Neymar'ı satmak istediğimizi Neymar'a söylemedik tabii ki. Ekdal'a istek gelmiş. Ekdal. Ekdal senin gücün düşüyordu sanki ya. on yedi milyon euro verirseniz Ekdal'a bir şeyler yapabiliriz. Sapanorra. Bunlara istek mi gelmiş? Ne zaman gelmiş? Ha, buna istek gelmiş. Sen de yeniden görüşme yap diyelim. Azıcık yükseltelim. Başlama vuruş diyoruz. UEFA Şampiyonlar Ligi mücadelesine giriyoruz. Tepeli Spor tarihinde ilk kez UEFA Şampiyonlar Ligi'ne gidiyor. Yeni sezonda Şampiyonlar Ligi mücadelesi. Tepeli Arena'da Chelsea Tepeli Spor mücadelesi. Haydi bakalım. Enrique. Çok güzel. Yeboah! Ah be! Ben de kafama vurur diye bekliyordum. Topu vurdu. Okay'ı yolladık. Gyökeres'i alırız diye ama Gyökeres'in bir anda transfer değerini yükselttiler. Pislikler. Neymar, Navarro, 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 Navarro. Ah şu pozisyon olsaydı var ya, mükemmel olurdu. Çok savaştı Navarro ama olmadı. Kendisi özel uçakla Portekiz'e gitti. Sporting Lisbon'un başkanıyla görüştü. Adamlar bir kere geldi lan. Bir kere geldi, attı golünü. Keleman, Berkay, Navarro. Evet Diaz'a. Diaz, Navarro'ya. Navarro. Bekledi. Şut açısı bekledi ama gelişine vursa daha güzel vuracaktı. Çok güzel. İyi, iyi, iyi atamadı. Werner olmadı. Werner! Mükemmel pas Werner ama olmadı. Korner kullanacağız. Neymar, ön direğe, Fernandes! Valeri Fernandes! Sonunda bulduk golü.
Şampiyonlar Ligi'nin tarihinin ilk golü Valeri Fernandez'den geliyor. Tepeli Spor'un Şampiyonlar Ligi tarihinin ilk golü. Valeri Fernandez geliyor. bir bir oluyor. Haydi bir de galibiyet golü. Werner. Abi yönlendir artık. Ya hayır ya. Gol olacak. Neymar, Van de Beek. Ya orada görmediniz mi hatayı yani yönlendirmesini? Yiyeceğiz gol abi. iki bir yiyeceğiz. Faul verdi ya. Ne faulü be. Chelsea arka arkaya bir sürü değişiklik yapıyor. Mudryk topun başında. Tehlikeli şans. Aferin Oka. Aferin Oka. Frikikten gol yemek hiç sevmem. Oka aferin. Neymar. Enzo Fernandez paslaşarak kullandılar. Pedro Neto. Aferin, uzaklaştırdık. Valeri Fernandez. Şimdi Werner. Nicolas Diaz. Oraya değil abi. Berkay bomboş anasını sattımının yerinde gitti. Ta en arkadaki adamı yönlendiriyor. Ben böyle oldum ayar oluyorum bak. Yapma bunu işte. Bir de az basıyorum. Çok da basmıyorum. Çok bassam tamam git kanattaki oyuncuya at. Ama dokunuyorum anasını sattım onun tuşunu. Böyle yapma işte oyun ya. Hakkında yan anasını satayım ya. Oraya değil ya. Sıkılıyorum Sabri, bunalıyorum. Bunalıyorum. Neyse, Şampiyonlar Ligi'nin ilk maçı bir bir berabere kalıyoruz. bir puanla ayrılıyoruz. Nice Atletico Madrid'i yenmiş. Sürpriz sonuç. Sonraki maçımız Fatih Karagümrük ile olacak. Valeri Fernandez'in güzel golü bir puanı getirdi bize. Ekdal'a istek gelmiş. Yeniden görüşme başarısız olmuş. Tabii ki başarısız olur. Neyse, bugünkü videomuzdan bu kadar olsun gençler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik kendinize çok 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 iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bay bay.